Merhabalar, ben diyetisyen Baran Özgür Avcı. Malatya'da ikamet etmekteyim. Merkezimiz de Malatya'da. Diyet dediğimiz zaman, yani diyet programları kişinin çalışma ortamı, fiziksel aktivitesi, gün içinde geçirdiği fiziksel aktivite, bunlara bağlı olarak hazırlanan bir programdır. Bugün sizlere rezonanstan bahsedeceğim. Rezonans, insanların ruhsal, bedensel ve psikolojik varoluşlarına ince frekans dokunuşlarıyla dengeleyici etkide bulunmak olarak tanımlanabilir. Süreç şu şekilde ilerliyor. Başta kişi geliyor, rahatsızlığını bildiriyor. Mesela iştahımı kontrol edemiyorum. İştahını kontrol edemediği zaman rezonansa bağlanıyor. Rezonansa belli gıdalar konuluyor. Kişiden alınan idrar, gayita vesaire örnekler konuluyor. Bunlar konularak kişinin vücudundan karbonhidratları, işte istenmeyen, istemediğimiz, tüketmesini istemediğimiz gıdaların frekansını siliyoruz. Genelde 2 ya da 3 seans yeterli oluyor. Seans süreleri ortalama 50 dakika. Bu kişiye bağlı, yani daha doğrusu seansa bağlı, yapılan seansa bağlı. İşlem süreci şu şekilde. Kişi geliyor, belli elektrotlarımız var, manyetik elektrotlar. Bu elektrotları kişinin belli bölgelerine bağlıyoruz ve herhangi bir his, acı vesaire bir şey hissetmeden seansı tamamlamış oluyorlar. Her yaş grubuna uygulanabiliyor. Rezonans dediğimiz teknoloji yaklaşık 40 senedir yapılan bir teknoloji, 40 senedir uygulanan bir teknoloji, herhangi bir yan etkisi de bulunmuyor. Bu işlemi yaptırdıktan sonraki süreçte yapılan işleme bağlı olarak mesela iştah kapatma işlemi yapıldı. Yani gıda silme dediğimiz işlem yapıldı. Ondan sonra sildiğimiz gıdalardan diyelim unu sildik ve undan bir un tanesi bile kişinin tüketmemesi gerekiyor. Tüketirse frekans bozuluyor. Biz tekrardan seans yapmak zorunda kalıyoruz. Bu gıdalara karşı isteksizlik başlıyor. Özellikle ikinci seanstan sonra artık o gıdaya karşı herhangi bir istek oluşmamaya başlıyor. Birçok endikasyon programı var. Sigara bırakma, uyuşturucu, alkol, madde bağımlılık, bunlardan kurtulabiliyoruz. Ruhsal dengeleme çalışabiliyoruz. Yani çok geniş çaplı bir uygulama diyebilirim size. Bu çalışmanın bölgesel zayıflamaya faydaları şu şekilde. Kişi öncelikle iştahını kapatıyoruz. İştah kapandığı için belli bir programa daha rahat bir şekilde uyabiliyor. Uyabildiği zaman ister istemez vücuttaki hani fazla olan bölgelerdeki özellikle yağlanmalar gitgide azalıyor. Ve azaldıktan sonra tabii ki kişinin belli bölgelerinde deri sarkmaları meydana gelebiliyor. Deri sarkmaları sonrasında da genelde ben bölgesel uygulamalar ya da sporla bunu pekiştirmelerini söylüyorum. Bizim aslında prensibimiz diyetisyenler olarak kişiye nasıl beslenmesi gerektiğini öğretmek. Yani kişi nasıl beslenmesi gerektiğini öğrendikten sonra kendi kendinin diyetisyeni olabiliyor.
Ondan sonra koruma dönemine geçiyor. Bu koruma dönemi bizim için daha önemli. Kilo vermek biraz daha kolay aslında. Koruma dönemi demek kişinin o programa ya da kendince kendini daha iyi tanıyor beslenme anlamında. Kendince bir programa, kendini bir programa sokma hali diyebilirim. Kişiden kişiye değişebiliyor. Şu şekilde söyleyeyim. Diyelim ki çikolatayı çok seviyorsunuz. Kesinlikle bırakamıyorsunuz. O zaman ben rezonansa çikolata yerleştiriyorum. Diyelim alkol bağımlılığınız var. O zaman rezonansa alkol yerleştiriyorum. Farklı gıda tüplerimiz var. Onlarla çalışılıyor rezonansta. Acı ve hissiyat vermiyor. Sadece akşam üzeri ufak bir baş ağrısı oluyor. O da kafa elektrotlarından kaynaklı. Yani kafaya yerleştirdiğimiz kafa bandı biraz sıkabiliyor. Ondan kaynaklı hafif çaplı bir baş ağrısı oluşuyor. Rezonans terapilerinden sonra genelde kişinin bazı bölgelerinde deri sarkmaları meydana geliyor. Bu deri sarkmalarını toparlamak için kişi ya bölgesel zayıflama cihazlarına başvuruyor ya da sporla, koruma dönemiyle bunları yani deri sıkılaşmasını sağlıyor. Genelde bölgesel zayıflama cihazlarında çok farklı cihazlar var tabii şu an piyasada. Bu cihazlarda da uygulamanın tekniğine göre başarı oranı artıyor. Tabii ki diyetten sonra, yani belli bir kilonun üstündeysek deri sarkmaları meydana geliyor. Bundan sonra kesinlikle spor ve bölgesel zayıflama cihazlarıyla kombinasyon halinde çalışmalar yapılması gerekiyor. Şu şekilde örnek vermem gerekirse diyelim ki 150 kilo bir kişi ve boyu da 1.50'lerde. Şimdi bu kişiyle bizim diyet çalışmamız ya da rezonans çalışmaları daha yavaş sonuç verebilir. Artık bu kişi süpermorbid obez kategorisinde olduğu için biraz daha hekime yönlendirmek gerekebilir. Burada da işte ameliyatlar, bazı hekimlerimizin yaptığı işte mide küçültme olabilir, balon mide olabilir. Bu tarz ameliyatlarla, operasyonlarla atlatılabilir. Kilonun verilişinin kesinlikle belirli bir periyotta olması gerekir. Yani ani kilo kayıplarında bahsettiğimiz gibi deri sarkmaları daha da artıyor. O yüzden kişinin sağlıklı bir şekilde, yani bu kişiye de bağlı, yaptığı fiziksel aktiviteye de bağlı, strese, uykuya, yani bu düzen tamamen bir kompleks halinde kilo vermesi gerekir. Yani bu kişinin belli periyotlarla, diyelim ki 80 kiloluk bir kişi, hedef idealindeki kilo 60, bir ayda 5 kilo verdi. Diğer ay tabii ki kilo verişi düşecek. 4 kiloya, 3 kiloya. 60 kilolara geldiği zaman artık birer ikişer kilo haftalık ya da aylık yarım kilo bile gidebiliyor. Burada kişi için önemli olan şey sağlıklı bir şekilde kilo vermesi ve sağlığına kavuşması. Beslenme ve spor özellikle ayrılmaz bir ikilidir benim nezdimde. Beslenme ve sporu bir arada yürüttüğümüz takdirde bunları kesinlikle, yani ideal kilomuza çok çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz dönemde bağışıklıklarını yüksek noktalarda tutmalarını, stresten uzak olmalarını ve dengeli bir beslenme programına dahil olmalarını öneriyorum.